Yetiştirmek için özellikle seçtiğiniz bitkilerle karakteriniz arasında bir bağlantı olduğunu biliyor muydunuz? Açıkçası bunu da ben sterliçe bitkisini seçerken fark ettim. Sterliçe çiçeği nemli ortamı çok sever. Fakat bu çok sulanmaktan hoşlandığı anlamına gelmez. Toprağı kurumaya başladığı zaman su verilmesi gerekir. İlişkilerde de bu böyledir aslında. İletişim, ihtiyacı olana ihtiyacı olanı ihtiyacı olduğu zamanda verebilmektir. İlgiyi çok seversiniz ama bu gece gündüz ilgi altında olmak istediğiniz anlamına gelmez. Kalabalıkları çok sevmeniz, yalnızlığa ihtiyaç duymadığınız anlamına gelmez. Bir şeyi çok sevmeniz, onu sürekli istediğiniz anlamına gelmez. Tıpkı bir bitkinin suya olan ihtiyacını analiz etmek gibi ilişkilerde de ihtiyacı analiz etmek ve o ihtiyacı doğru yerde, doğru zamanda, doğru miktarda vermek gerekir. Aksi halde ihtiyaç karşılayanlardan değil, egomuzu tatmin edenlerden oluruz. Fazla suyla soldurduğumuz ya da susuz bırakıp kuruttuğumuz bitkiler gibi. Bitkiyi aldığımda toprağını hemen değiştirmeyin. Bir iki hafta evinize alışsın, ondan sonra değiştirin dediler. Bu ilişkilerde de böyle değil mi? Yeni bir ilişkiye, yeni bir şeye başladığımızda ilk onun özünü değiştirmeye çalışırız. Halbuki ilk önce ortama alışılmalı, sonra ihtiyaca göre gerekli değişim yapılmalı.